Üsküdar TV ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar. Nar Masalları programı ile karşınızdayız. Her hafta bir nar masalını sizlere hem yazarını hem de masallarını tanıtacağımız bu güzel programımızda bugün Nar Masalları Derneği Başkan Yardımcısı ve Sessiz Ülkenin Dans Eden Elleri masalının yazarı Seval Fulin bizimle beraber. Ben kendisine hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin Seval'cığım.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Öncelikle Seval Fulin kim? Biz onu tanıyalım.
Tabii. Ben Seval Fulin, Üsküdar Üniversitesi Çocuk Gelişimi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kendimi geliştirmek adına Anadolu Üniversitesi <clears throat> Sosyal Hizmetler Bölümünde devam etmekteyim. Ve de Marmara Üniversitesi Pedagojik Formasyon Biriminden yeni daha geçen hafta hatta mezun oldum. Eğitim hayatım bu şekilde. NAR içerisinde de Nar Masalları Derneği Başkan Yardımcısı ve sizinle birlikte yürütmüş olduğumuz Nar Masalları, Avrupa Birliği tarafından onaylanan Nar Masalları projemizde de proje asistanlığı görevini üstlendim. Bu şekilde.
Ve o kadar güzel görevler arka arkaya gelmiş ki Seval'cim, yapmış olduğun çalışmalar harika. Bu arada senin bir dakikalık çok güzel bir tanıtım filmi var. Ben değerli izleyicilerimiz ve sevgili çocuklar sizinle Nar Masalları'ndaki bu güzel yazarın tanıtım filmini seyretmek istiyorum.
Merhabalar, ben Seval Fulin, Çocuk Gelişimi 4. sınıf öğrencisiyim. Masalımı işaret dili farkındalığına değinmek amacıyla yazdım. İşaret dilini ellerin dansı olarak anlatarak da çocukların hayal güçlerine dokunmayı hedefledim. Ben yazarken çok eğlendim. Umarım siz de severek okursunuz.
Evet Seval'cim, bu güzel tanıtım filminden sonra Nar Masalların serüvenini anlatır mısın? Neler yaşadın Nar Masalları'nda bu sessiz ülkenin dans eden ellerini yazarken?
Şöyle ki aslında benim nar serüvenim bundan 3 yıl öncesine dayanıyor. Biz 3 yol arkadaşı birlikte Üsküdar Nar Harekatı adında bir kulüp kurduk. Bu kulüp kapsamında yönetim ekibimiz ve çok değerli gönüllülerimizle beraber hafta sonları çocuklarla düzenli olarak etkinlikler gerçekleştiriyorduk. Maalesef ki pandemi süreci araya girdiği zaman bu etkinliklere devam edemedik. O yüzden aslında bizim en büyük şansımız olan sizinle karşılaştık ve Nar Masalları projesine başladık. Böylelikle çocuklara farkındalık amaçlayan yenilikçi masallar yazdık. 60 tane birbirinden farklı insan, birbirinden farklı gönül yazdı bu masalları. Hepsinde ayrı birer farkındalık vardı.
Ne kadar heyecanlı aslında. Bütün bunların her birini tek tek incelediğinizde 60 tane gönlün, birçok duygunun, ondan sonra vermek istenilen mesajlar var.
Evet.
Bir de ulaşılmak istenilen gönüller var ve bu masalların içerisinde siz o kadar güçlü bir yapı oluşturdunuz ki ve çok önemli bir çalışmayı da beraberinde getirdiniz.
Evet.
Yani çok güzel bir serüven aslında Narcanların serüveni.
Evet, kesinlikle.
Evet Seval'cim, bu süreçte tabii ki çok güzel anılarınız oldu, çok güzel paylaştığınız şeyler de oldu. Bu serüvende senin arkadaşlarına, Narcanlarla birlikte yaptıklarını paylaşmak ister misin?
Tabii. Öncelikle bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum ki yönetim ekibimizle birlikte çok güzel bir yolculuğa başladık. Aslında bizim pandemi sürecimizi güzelleştiren bir yolculuk oldu bu. Nar Masalları kapsamında biz 60 tane farklı gönle ulaştık aslında. Hepsinin birbirinden farklı yaşanmışlığı, zaten bu serüven hikayesi de çok güzel olacak. Herkes kendini anlatma fırsatı bulacak burada. Birbirinden farklı farkındalık konularını ele aldık aslında. Bu konular otizm, çevre kirliliği üzerine, işaret dili üzerine, ondan sonra israf üzerine, kağıt kullanımı üzerine aslında aklınıza gelebilecek çocuklarda oluşturmak istediğimiz birçok farkındalık konusunu seçtik.
Evet.
Ve her bir kişi aslında kendi hayatından, yaşanmışlıklarından da dem vurarak bu şekilde çok güzel masallar yazdı. Ve aslında
Peki Seval bu masalı yazarken Seval'in kendi dünyasında nasıl bir farkındalık oluştu ve nasıl bir süreç takip etti?
yani şöyle ki ben masalımı, Sessiz Ülkenin Dans Eden Elleri masalımı işaret dili farkındalığı üzerine değinmek amacıyla yazdım. Buradaki amacım 3-6 yaş arasındaki çocuklar için de aslında. O yaştaki bir çocuk tabii ki işaret dilini çok mükemmel konuşamayabilir ama en azından bu farkındalığın oluşuyor olmasını çok istedim. Çünkü benim de anneannemin işitme yetersizliği vardı ve aslında ben çocukken kendi işaret dilimi anneannemle kendi aramızda aslında işaret dilini bilmeden oluşturmuştum. Örneğin
Ne kadar güzel. <laughs> Kendi dünyanı aslında yansıttın.
evet, ya mesela küçük yaşta en çok hatırladığım, sanırım alabileceğim en büyük sorumluluğu almıştım ve her ezan okunduğunda anneannemin yanına koşup bu işareti yapardım. Anneanne ezan okunuyor demek isterdim aslında. Bilmeden o yaşta işaret dilini aslında ben konuşmaya başlamıştım. Sonra işaret dilini diye bir dil olduğunu öğrendiğimde şey dedim, hani benim bunu öğrenmem lazım. Bunu aslında herkesin öğrenmesi lazım. Çünkü işitme yetersizliği olan insanlarla konuşulduğu zaman gözlerindeki mutluluk çok farklı oluyor.
Kesinlikle.
Onların dilini konuşuyor olmamız onları çok mutlu ediyor ve ben buna şahit olduğum için bunun kesinlikle küçük yaştan başlayıp bütün çocuklarda olması gerektiğini düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Aslında işte masal kitabında çocuklara sessiz ülkenin dans eden elleri derken çocuklara bu farkındalığı en güzel şekilde anlattın. Ve bunu anlatırken kendi dünyandaki farkındalığı da geliştirdin. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var Seval.
Ben diyor yazıyı öğrendim, yazı bana kendimi öğretti. Siz aslında masalların içerisinde farkındalığı yazarken o farkındalık da sizi geliştirmiş oldu ve etkileşimini de çoğaltmış oldu.
Kesinlikle.
Peki, masal yazma sürecinde tabii böyle bayağı karakterini oluştururken o sürecin içerisinde heyecan, ondan sonra duygu yoğunluğu yaşadın. Nasıl karar verdin oradaki karakteri oluşturmaya? Yani bu süreç bir anda olmuyor tabii ki. Bir sürü çalışmayı da beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Onunla da ilgili bizlere paylaşırsan çok mutlu oluruz Seval.
Yani şöyle ki biz zaten 20'den fazla eğitim aldık. Aldığımız eğitimler Avrupa Birliği uzmanları vesaire çok değerli alanında uzman insanlar tarafından aldık. Bu ilk önce bizi çok geliştirdi. Ben kendi masalımı hem yönetim ekibinde olduğum hem de bir masal yazarı olduğum için aslında iki tarafta yürütmeye çalıştım. Ve maalesef ki ilk başta fikir aklıma gelmedi benim. Ben bu konuda ablamın kalemine çok güvenirim. Aslında ondan destek istedim. Hani abla bana bir şey ver, hani bir şey hatırlayayım, ondan yazmaya başlayayım diye düşündüm. Ve ablam bana uzunca bir yazı yazdı. O yazının içerisinde iki kelime vardı. Dans eden eller, ellerin dansı.
Oh.
Bu hocam beni o kadar çok etkiledi ki evet dedim, işte almak istediğim şey buydu dedim. Ve kendimi aslında odaya kapatıp 3-4 saat boyunca masalımın 4'te 3'ünü o şekilde yazdım. Aslında hani ellerin dansı çocuklara nasıl anlatabilirim? Bu çocuk beni çok heyecanlandırdı. Dedim ki bu eminim çocukları da çok heyecanlandırır. Çünkü masalımın içerisinde ben işaret dili kelimesini kullanmadım aslında. Onu gizli bir mesaj olarak vermeye çalıştım.
Hı hı. Evet, dans eden eller aslında işaret dili.
Evet. Aynen o anlama gelmiş oluyor. Çocuklar da bunu bir şekilde anlayabilirse o düşünce beni çok mutlu etti ve aslında o şekilde yazdım.
O kadar güzel bir kelime kullanmışsın ki Seval. Ayrıca masalının adını çok beğendim. Yani inanılmaz güzel beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir de 3-6 yaş grubuna hitap ediyorsun.
Hı hı.
3-6 yaş grubuna hitap şeklinin en güzel olduğu şey. İşaret dilini belki anlamayacaklardı ama dans eden elleri çocuklar çok güzel şekilde hayallerinde canlandırabilecekler.
Evet.
Ayrıca da Sessiz Ülke ile birlikte kullanılması da masalını çok güçlendirmiş. Bu arada 3-6 yaş grubunu kendin seçtin.
Hı hı.
İlk defa, dünyada ilk defa belki oluyor bu. 3-6 ve 6-12 yaş grubuna masalların kurgulanması. Sen 3-6 yaş grubunu neyden etkilenerek seçtin? Hani 6-12 yaş da olabilirdi.
Hı hı. Ya aslında dediğim gibi ben o yaştayken işaret dili diye bir dil olduğunu bilmiyordum.
Kendi yaşıyla.
Ve hani öğrendikten sonra dedim ki keşke biliyor olsaydım, keşke biz de biliyor olsaydık ve rahatlıkla iletişime geçebilseydik diye düşündüm.
Hı hı.
O yüzden 3-6 yaştan beri bu çocuklar bunu bilsinler. Evet, ben işitme yetersizliği olan bir bireyle konuşabilirim. Bunun farkındalığını kendilerinde oluştursunlar istediğim için daha küçük yaşa hitap etmek istedim.
Çok güzel bir şey. Yani çünkü 3 yaşı aslında karakterin en güzel şekilde olgunlaşmaya başladığı yaş.
Evet.
Bütün uzmanlarımız bunu söylüyor. Sen de zaten bu alanın içerisinde çocuk gelişimi okuyan ve bunun konuda kendini güçlendiren bir öğrencimizsin.
Evet.
Ve toplumda da çok güzel bir gelişim kat ediyorsun bu kapsamda. Çok iyi olmuş. Yani 3-6 yaş başlaman da çok farkındalığı güçlü bir başlangıç olmuş.
Evet.
Evet Seval'cim, bu arada masal yazma sürecinde bu karakterleri oluştururken karakter ismini de oluşturdun. Masalındaki karakterin isimleri nedir?
Ana kahramanım Piki.
Peki, evet.
Piki, yan kahramanlarım da Mila ve Luna. Aslında ben bunu benim çok değerli nar yolculuğuma çıktığım iki tane yol arkadaşım var. Biz masalımın konusu olarak değil ama isim olarak hem üçümüzü hem de fiziksel özellikler olarak bizi yazmak istedim. Piki'yi, masalımı yazarken Piki diye bir kelime aklıma geldi ve bu beni çok heyecanlandırdı.
Hı hı.
Anlamına dönüp baktığımda sonsuz yaşam enerjisi anlamına geldiğini gördüm. Ve etrafımdaki insanlar bana genelde hep enerjimin hiç bitmediğini söylerler. O yüzden kendimle bütünleştirdim.
Evet. Piki sensin aslında orada.
Öyle olmuş oluyor hocam.
Evet.
Sonra Mila ve Luna isimleri de Mila da hoş, nazik, kibar anlamına geliyor. Onun kim olduğunu zaten anlamışsınızdır hocam.
Behiye mi yoksa?
Evet hocam.
<laughs> Evet.
Ve Luna da aynı şekilde ay anlamına geliyor. Orada da aslında İklima'yı anlatmaya çalıştım ve fiziksel olarak da işte Behiye'yi fındık burunlu, Luna'yı ela gözlü, yani İklima'yı o şekilde anlatarak aslında bizi anlatmaya çalıştım masalımda.
Hı hı.
Çünkü benim için nar demek biz demek ve şu an masalıma baktığımda bizden izler taşıyor olması benim için çok değerli.
Değil mi? Hem çok değerli hem de o kendinizi farklı ülkelerdeki, farklı şehirlerdeki, farklı belki gönüllerdeki yerlerde buluşturacaksınız. Bence bu daha da kıymetli. Çünkü masalınız birçok dile çevrilecek.
Evet.
Gerçi o söylemiş olduğun isimler hep kalacak. Bir bakacaksın Türkçe'de Sessiz Ülkenin Dans Eden Elleri derken İngilizce'de farklı olacak, Fransızca'da, Arapça'da. Çünkü önemli olan çocukların gönüllerine bu mesajı ulaştırmanız. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle hocam.
Peki, burada seni heyecanlandıran en çok ne oldu bu süreçlerde? Yani projedeki sürecinde heyecanlandıran ne oldu? Masalı yazma sürecinde heyecanlandıran ne oldu?
Projede aslında en çok heyecanlandıran şey biz sevgi evindeki çocuklara ulaşamıyorduk pandemi dolayısıyla.
Hı hı.
Bu proje sayesinde sevgi evindeki çocuklara ulaşmış olacağız. Bu beni çok heyecanlandırıyor. En güzeli bu.
Peki, sevgi evi çocukları dediğimizde hangi çocukları anlamalıyız Seval?
Aslında eski adıyla yetiştirme yurdunda kalan kimsesiz çocuklar ama biz artık onları o şekilde değil, devlet koruması altında kalan, sevgi evinde kalan çocuklar olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Zaten yıllardır o çocuklarla etkinlikler düzenliyorduk. Hem onlara rol model olmak için hem gelişimlerini desteklemek için atölye çalışmaları yapıyorduk.
Hı hı.
Ama pandemi dolayısıyla yapamadığımız için de ulaşmanın en güzel yolunu masallarla bulduk aslında. O yüzden beni en çok heyecanlandıran şey aslında sevgi evine ulaşacak olması. Masalımda heyecanlandıran şey ise benim masalımda bir şarkı bölümü var. O şarkı bölümünün içinde merhaba, hoşça kal, günaydın ve sevmek kelimelerini ben işaret diliyle anlatmaya çalıştım.
Bize işaret nasıl yapacaksın onları? Çünkü masalını da anlatırken bunları da kullandın değil mi?
Evet, şarkı kısmını zaten dinlersiniz. Hani mesela merhaba demek için asker selam ver, hoşça kal demek için el sallaman yeter gibi 4 tane kelimeyi bu şekilde anlatmaya çalıştım ben.
Diğer iki kelime?
Günaydın demek için yumruk yap, vur at, sevdiğini söylersen omzundan çapraz yap.
Günaydın'ı.
Bu şekilde aslında.
Bunları anlatmaya çalıştım ve şu fikir beni çok heyecanlandırıyor. Bir çocuk benim masalımı okuduğu zaman bunu şarkıyla, belki benim söylediğim gibi şarkıyla söyleyip o 4 tane kelimeyi benim sayemde öğrenebilirler. Bu çok mutluluk verici bir şey benim için.
Evet, aslında bir eğitim de vermiş oldun masalında, değil mi Seval?
Evet. Hı hı.
Çok güzel olmuş bu. Ve buradaki şey de çocukların işaret dilini öğrenme heyecanı da katacak.
Evet, kesinlikle.
Çünkü o 4 tane senin anlattığın şeyleri yapmaya başladıklarında bir başkası da gelecek veya cümleler gelecek, kelimeler gelecek. Bir bakacaksın ki onlar sessiz kişilerle, sessiz çocuklarla da konuşmayı öğrenecekler.
Evet.
Gerçekten çok keyifli olmuş bu yazmış olduğun masal. Bu çalışmalar içerisinde tabii çok değişik anılarınız oldu. 60 tane gönüllüyle beraber oldunuz. Sen Nar Masalları Derneği Başkan Yardımcısısın. Ayrıca da bu proje koordinatörlüğün içerisinde de proje sekreterisin ve projede birçok yük aldın. Karşılaştığın zorluklar neydi? Ve bu zorlukları nasıl yönettiniz? Yani bu konular hakkında da bilgi almak bizleri çok mutlu edecek.
Ya aslında şöyle, bunun temelinde bence tamamen gönüllülük yatıyor hocam. Biz 3 yıldır evet gönüllü olarak çalışmalar yapıyoruz ve bu projede aslında neden yapıyorsun?
Hı hı.
Çünkü gönüllüyüm. Biz 3 yol arkadaşı aslında projeye ilk başladığımızda kendimize bir grup kurduk. İlk başladığımız gün 3 yıl önce gönüllülük adını verdik. Aslında bizim her sorumuzun cevabını biz günde kaç kere mesajlaştığımız o grupta görmüş oluyoruz. Her kendimizi sorguladığımızda evet gönüllülük, gönüllülük diye oluyoruz. Aslında her zorluğun üstesinden de gönüllülük olduğu için bence kolayca şey yaptık.
Geliyor. Evet.
Ve aslında yol arkadaşlarımızın da bu konuda sizinle birlikte de zaten oluyor olmak bizi çok rahatlattı. 60 sayısı evet yüksek bir sayı ama bakıldığı zaman 60 farklı hayat, 60 farklı hikaye demek. Onları tanıyor olmak da kesinlikle.
60 farklı farkındalık, mesaj, öyle değil mi?
Onları tanıyor, 60 kişiyle tanışıyor olmak da bizim için çok güzeldi. Şanslıyız ki anlayışlı, ilerlemesi kolay insanlardı. Zaten hepsini de tanıyacaksınız burada. Bu yüzden süreç aslında gayet güzel işledi.
Bu arada bu süreçte tabii ki riskleri yönettiniz. En önemli risk pandemiydi.
Hı hı.
Ve pandemi sürecinde bu kadar güzel bir projenin ve bu kadar kalabalık bir grupla ortaya çıkması çok önemliydi.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin de en başarılı projelerinden seçildi. Ve şu ana kadar da farklılık ve farkındalık noktasında en güçlü proje. Ayrıca da sürdürülebilirlik olarak en güçlü proje.
Hı hı.
Çünkü hala sürdürülebilirlik kısmında da çok etkili çalışmalar yürütüyorsunuz.
Evet.
Bu noktada da bu masal kitaplarını ellerinize aldığınızı, çünkü sizin onlar çocuğunuz gibi, içindeki karakteriyle, duygusuyla, kurgusuyla büyüteceksiniz onu. Birçok dile çevirerek büyüteceksiniz, birçok çocuğun ellerine vererek büyüteceksiniz. Bilmiyorsunuz ki şu an hangi çocuk bu kitabı aldığında hangi duyguyla size o gönüllülük kelimesiyle karşılık verecek. Dünyadaki en güzel şey gönüllü olmak ve gönülden yapmak ve sevginin koşulsuz şekilde paylaşılması.
Evet.
İşte bu masal kitapları aslında çocuklara bunları da öğretiyor. Kendin farkındalığı oluşturmaya ve mesaj olarak vermeye çalışırken Kendin de bazı şeylerin farkında oluyorsun masalını yazarken. Örneğin bir öğrenci olarak projenin içerisine gelen Seval, bir yazar olarak masalın yazdıktan sonra bir yazar oluyor, masal yazarı. Ve ayrıca da bu projenin içerisinde bir dernek kuruyorlar ve dernek başkan yardımcısı oluyor. Ayrıca da bir projenin içerisinde koordinasyon ekibin içerisinde yer alıyor. Bunlar çok önemli şeyler Seval. Yani zor bir dönemin içinden siz kârlı çıktınız.
Evet.
Hani diyorlar ya 2020'nin içinden nasıl çıktık? Bu kadar zorlu bir sürecin içerisinden. Farklı çıktınız, farkındalıklı çıktınız, güçlü çıktınız. Yani 2020 aslında size yaradı.
Kesinlikle hocam.
<laughs> Değil mi?
Pandemi sürecimizi güzelleştirdi aslında. Bizle birlikte 60 kişinin daha.
Kesinlikle onu Evet, onu gönüllerinizle, sevginizle güzelleştirdiniz. Bu çok önemli. Bir de Nar Masalları Derneği'nden de bahset.
Hı hı.
Nar Masalları Derneği senin için ne ifade ediyor? Ve bu masalların Nar Masalları Derneği ile güçleneceğini hepimiz biliyoruz. Bizler de onu en güzel şekilde destekleyeceğiz. Bir de gönüllülük Seval'in gönlünde ne? Yani gönüllülüğün çok farklı tarifleri var ama Seval gönüllülüğü nasıl tarif ediyor ve Nar Masalları Derneği deyince başkan yardımcımız ne anlatacak?
Gönüllülük biraz önce de anlattığım gibi aslında benim için karşılık beklemeden verilen emek demek. Birçok kişi soruyor 3 yıldır hayatımda neden bu kadar çok uğraşıyorsun veya da arkadaşlarına, ailene vakit ayıramıyorsun dediklerinde verdiğim cevap hep aynı oluyor. Gel bir etkinliğe katıl. Hani benimle birlikte o hissi, gerçekten o gönüllülük hissini bir yaşa, zaten sen de bırakamayacaksın diyorum.
Hı hı. Evet.
O yüzden benim için gönüllülük gerçekten karşılık beklememek demek. Nar Masalları Derneği de bu süreçte bizim için çok iyi oldu. İlk önce Üsküdar Nar Harekatı, sonra Nar Masalları ve bunu dernekle taçlandırıyor olmamız aslında hedef kitlemizin hep çocuklar ve öncelikli olarak sevgi evi çocukları oluyor olması bizim için çok değerli. Aslında biz şey diyoruz, asıl sloganımız çocuk farkında olursa dünya farkında olur diyoruz. Ve bu bakış açısıyla da aslında biz geleceğin mimarı olan çocukları farkındalıklı bireyler olarak yetiştirerek toplumu bilinçlendirmeyi hedefliyoruz. Yani hedef kitlemiz her ne kadar çocuklar olmuş olsa da biz gönüllülere gönüllülük hissini yaşatıp ayrıca toplumu da hedef kitlesi olarak alıyoruz.
Çok güzel. <chuckles>
Bu yüzden aslında toplumun her kesimine hitap etmiş oluyoruz.
Çok güzel bir hitap şekli aslında. Çocuklara da en güzel hitap şekli masallar ve siz bunu da başardınız projenizin içerisinde.
Evet, kesinlikle.
Bu arada o kadar güzel konuşmalar geçiyor ki Seval, çocuklara bir de masallarınızı da tanıştıracağız. Bu programımızın sonunda senin kendinin anlattığı, o heyecanınla, duyguyla anlattığın masalımız da olacak. Ve çocuklar o masalı senin konuşmanın ardından dinleyerek ne kadar önemli bir çalışmanın da çıktığını görecek. Çocuklar görecek, aileler görecek.
Masalımızla baş başa bırakmadan önce ben Sessiz Ülkenin Dans Eden Ellerini yazan bu harika masal yazarı Seval Fulin'den çocuklara ne demek isterdi, ailelere ne demek isterdi, senin gibi narcan olmak isteyenlere ne demek isterdi? Bir de sizleri nereden takip edelim? Nar Masalları'nın sosyal mecralarından da bahsetmeni isterim.
Tabii. Çok klişe olacak ama ben öncelikle bir aileme teşekkür etmek istiyorum gerçekten.
Tabii ki.
Çünkü bu süreçte beni yıllardır çok fazla desteklediler ve onların varlıklarını, benim yanımda olduklarını biliyor olmak aslında sizin bahsettiğiniz bu yerlere gelmeme sebep oldu. Sonrasında gönüllülük çok güzel bir şey. Çocuklarla ilgileniyorsanız gerçekten buyurun gelin. Amacınız çocuklara ulaşmaksa buyurun gelin Nar Masalları Derneği'ne. Çünkü gerçekten burada biz her yaptığımızı çocuklar için yapıyoruz. Çocuklara farkındalık için yapıyoruz, toplum için yapıyoruz. O yüzden Nar Masalları'nı bütün sosyal mecralardan takip edebilirsiniz. Zaten yakın zamanda yüklemelerimiz vesaire de olacak hesaplarımıza. Onun dışında çocuklara da umarım masalımı severek dinlerler ve amaçladığım farkındalıkları gerçekten kendilerinde hissederler ve inşallah her dinleyen masalımdan kendine bir parça edinmiş olur.
Evet, çocukların peki annelerine ne demek istiyorsunuz? Bu masalı okuyacak olan annelerine, ailelerine, babalarına.
Şöyle ki işaret dili evet şu an öğrendiğimiz diğer diller gibi her çocuğun edinmesi gereken bir dil olduğunu düşünüyorum ben. Bu yüzden masalı okuyun, okutun, farklı şeyler de yapın ve çocuklarınıza işaret dilini öğretmeye çalışın. İnşallah benim masalımda bunun temellerini atarlar ve koymuş olduğum şarkıyla da aslında yazmış olduğum şarkıyla da işaret dilini severler.
Ben kesinlikle çok seveceklerine inanıyorum. Zaten ne dedin? Çok güzel bir cümle söyledin. Çocuk farkında olursa dünya farkında olur.
Dünya farkında olur.
O halde bu güzel cümleyle biz de programımızı senin o güzel masalına bitirelim ve çocuklara da hediye edelim masalı. Öyle değil mi?
Evet.
Değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar, Sessiz Ülkenin Dans Eden Elleri harika bir masal kitabı ve bu masal kitabının yazarı da Seval Fulin. Şimdi sizlere kendi diliyle, kendi yorumuyla, kendi sesiyle çok güzel şekilde anlatacak ve size orada 4 tane özel işaret diliyle sessiz ülkenin dans eden ellerini öğretecek ve ardından da güzel bir müziği de var. Ve sizleri bu güzel masalımıza baş başa bırakıyoruz.
Merhaba çocuklar, ben Seval. Size Sessiz Ülkenin Dans Eden Elleri masalımı okuyacağım. Sizce insanlar neden elleriyle dans eder? Sorunun cevabı masalda saklı. Hadi başlayalım. Rengarenk çiçeklerin yetiştiği, üzerinde bembeyaz bulutların olduğu, kokusu Çok uzaklardan gelen sessiz bir çiçekler ülkesi varmış. Burası az insanın yaşadığı küçük bir yermiş. Sessiz denmesinin sebebi ise ülkedeki insanların konuşmadan elleriyle yaptıkları hareketlerle anlaşmasıymış. Selamlaşırken, yardımlaşırken söyleyeceklerini hep elleriyle anlatırlarmış. Birlikte o kadar çok eğlenirlermiş ki sadece gülerken sesler yükselirmiş bu ülkeden. Yağmur sularının çiçekleri ıslattığı bir günde ülkeye Piki adında bir kız gelmiş. Onu buraya getiren çiçeklerin kokusuymuş. Rengarenk çiçekleri görüp mis gibi kokularını alan Piki bu ülkeyi çok sevmiş. Ama günlerdir burada olmasına rağmen kimsenin sesini duymadığı için çok meraklanmış. İnsanların elleriyle yaptıkları hareketleri anlamayan Piki kendi kendine düşünmeye başlamış. İnsanlar neden hiç konuşmuyor da sürekli elleriyle dans ediyor? Piki sorusunun cevabını almak için yollara düşmüş. Bir sürü çiçeğin arasından geçtikten sonra büyük bir bahçenin içinde tonton yanaklı, güler yüzlü, yaşlı bir amca görmüş. Koşarak yanına gitmiş ve sormaya başlamış. Merhaba, ben bu güzel ülkeye yeni geldim. Burası çiçekleriyle, kokusuyla insanı mutlu eden bir yer. Ama geldiğimden beri kimseyi konuşurken görmedim. Buradaki insanlar neden hiç konuşmuyorlar? Konuşmadan nasıl anlaşıyorlar? Tonton yanaklı amca anlatmaya başlamış. Bizim ülkemizde herkesin çok sevdiği, kalbi güzelliklerle dolu Luna isminde küçük bir kız var. Luna bizi duymakta zorlanıyor. Onunla anlaşabilmek için biz de ellerimizle konuşuyoruz. Söylediğimiz her kelimenin ellerimizde bir anlamı var. Hatta hepimiz böyle konuşmayı o kadar çok seviyoruz ki tüm ülkede ellerimizle konuşuyoruz. Tonton amcanın söyledikleri Piki'yi çok heyecanlandırmış. Birden konuşmaya başlamış. Nasıl yani? Çok eğlenceli gözüküyor. Ellerinizle konuşmuyor da dans ediyor gibisiniz. Luna ile tanışmayı çok isterim, demiş. Tonton yanaklı amca, Luna çiçeklerle dolu büyük bahçemi çok sever. Her gün yanıma gelip çiçekleri sulamama yardımcı olur. Beklersen onunla tanışabilirsin, demiş. Piki heyecanla beklemeye başlamış. Uzaktan çok sevimli iki kızın geldiğini görmüş. Luna'nın ela gözleri, pamuk gibi beyaz yanakları, sürekli gülen bir yüzü varmış. Mila ise fındık gibi küçük bir burna ve gülünce kaybolan küçük gözlere sahipmiş.
Koşarak yanlarına gitmiş. Merhaba, ben Piki. Sizin ülkenize yeni geldim. Çiçeklerle dolu bu güzel ülkeyi, güler yüzlü insanlarını çok sevdim. Ama buradaki insanların elleriyle ne konuştuklarını anlamıyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Diye sormuş. O an Luna heyecanlı bir şekilde elleriyle anlatmaya başlamış. Piki'nin şaşırmış gözlerle baktığını gören Mila, "Bunu şarkılarla öğrenmenin kolay bir yolunu bulduk. Sana da öğretebiliriz" demek istediğini söylemiş. Piki duydukları karşısında mutluluktan havalara uçmuş. Başlamışlar birlikte şarkılar söyleyerek öğrenmeye. Merhaba demek için asker selamı ver. Hoşça kal demek için el sallaman yeter. Günaydın demek için yumruk yap, vur, aç. Sevdiğini söylersen omzundan çapraz yap. Çiçekler ülkesine ve buranın güler yüzlü insanlarını çok seven Piki burada yaşamaya karar vermiş. Luna ve Mila ile birlikte o kadar güzel dans etmişler ki çiçekleriyle bilinen bu ülkeye insanlar sadece ellerin dansını öğrenmek için gelir olmuş. Ülkeye gelip elleriyle konuşan insanların sayısı günden güne artarken çiçek kokulu ülkenin üzerinden mutluluk hiç eksik olmamış. Evet çocuklar, sessiz ülkenin insanları aslında işaret dili konuşuyorlarmış. Siz de Piki gibi ellerinizle konuşmayı öğrenmek ister misiniz?